Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte face to face G T A beş yine Noob ekip. Noob ekip, sizler de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk kanka.
<laughs> Arkadaşlar ya bu oyunu hani <laughs> bu oyunu bu oyunu oynamak için mutlaka ikinci ve üçüncüye ihtiyacımız var.
Üstüme almadım. Fark ettin mi abi?
Onda da Ersin ve Apolloo Bey teşekkürler. Sağ olsunlar. <laughs>
Abi ayıp ediyorsun, ayıp ediyorsun. Her zaman, her zaman abi.
Şu an söylüyorum. Videonun başında konuşuyorum.
<laughs> Her zaman Apo'yu getiririm abi. Sen yeter ki D N F
Oh!
Birinci olan beni, birinci olan beni şu an tebrik edebilirsiniz.
iste.
<laughs>
Oy, hadi bakayım. Beyler efsane bir kapışma.
Maksat videonun başında konuşmak. Selim Bey, senin gibi son düzlükte değil.
Oo, Selim abi.
Oo, kavgada söylenmez bu. Kavgada söylenmez. Ama
Bir
Ama bu
benim önüm niye
şekilde
benim map'i çalmış.
kapalı?
Ersin çalıntı map.
çalıntı map oynamıyoruz.
<laughs>
Hop. Hadi eyvallah.
Ekipten yine map çalıyorum. Apo çekil.
Lan yürü git, adam bastı gitti kanka ya.
Apo çekil. Ya ulan. Ulan aşağı düştüm ya. Kanka niye küçük araba?
Ersin oto... Aa Ersin.
Ne oldu?
Efendim abi.
Patlamadı mı lan?
<laughs> Kanka orada
Ne oldu?
Bomba vardı, patlamadı abi.
patlayacak tek kişi sensin.
Oğlum ortası boş lan bu haritanın. Malzemeden çalmışlar Ersin.
Evet abi.
Selim Bey çabuk
<laughs>
<laughs> Ay.
dön, Ersin yolu kapatacak.
Evet evet geldim ben geldim.
Ah be.
<laughs> Lan oğlum çok...
Arkadaşlar birinciyim ama bak şimdi çirkeflikler dönecek ya. Beni tutacaklar.
Ya seni niye tutayım?
Oo.
Sen kendi kendine düşüyorsun zaten kanka.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Birazcık yolu gördün mü düşüyorsun.
Beyler kanalıma abone olun.
Tek attım.
Karşıda YouTube kanalım yazıyor. Takla King. Joseph benim e, modcum arkadaşlar.
Rampa.
Ne? Gel gel rampa, ben biliyorum senin rampanı kanka.
Rampa. Hadi bakayım.
Kanka.
Abi niye vurdun ya?
<laughs> Ya
Adam geçti bak yine
Geç geç geç.
kanka.
arabayla.
Oğlum adam geçecek.
Saygılı ol geç. <laughs> Aynen yolumu açacaksın Apo.
Ya Selim hiç.
Saygılı olacaksın.
Sen eskiden böyle değildin kanka. Çirkeftin, şimdi daha çirkef olmuşsun.
<laughs> Oy.
Oo.
Kavgada söylenmez Apolloo.
Ay rüzgarımı aldı.
<laughs>
Aşağı düştüm ya.
Oo, takla geliyor.
<laughs> Apo.
Apolloo takla geliyoruz.
Apo nasılsın?
<laughs>
Ersin görüşmeyelim kanka.
Kanka.
Apolloo.
Apo gel gel bir şey diyeceğim Apo.
Gel buraya gel.
Ersin.
Minnak Apo.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Minnak Apo.
<laughs>
<laughs>
Abi <laughs> ezemedim.
Gel gel Apo.
Ah be ezemedim.
Ondan a
Hayır hayır taşımadım ya.
<laughs>
Oha!
Ya.
Aa, aa düştüm.
O da düştü ya.
Patladı bir de.
Kanka Ersin'e oynuyorsun.
Düştü mü? Yo Apo, Apo sen bittin Apo.
Ne aldın? Rampa mı aldın lan?
Rampa King.
Aa harbi rampa aldı Selim. Ersin git.
Oy.
Ersin git başımdan Ersin.
Rüzgarını aldım Apo, rüzgarını aldım.
<laughs>
Ersin.
Oh. Ya Apo bak beni de heyecanlandırdın.
Aa.
<laughs>
Kanka bak ben de düştüm ya.
<laughs>
Düşmedim.
Ne?
Lan nasıl düştün? Düşme düşme.
Oğlum düştüysen Selim Bey'i atarsın aşağı kanka.
Ya abi tankta kaldım ya.
Oo.
Selim abi. Sana yardım
Adamın şikayet ettiği
Ya
edeyim bekle.
şeye bak, tankta kalmış. Ay canım benim.
kanka Apo gel canım. Apo bu adam yoksa birinci olacak.
Geleyim canım.
Apo. Aynen.
Kanka evet evet.
Kapat. <laughs>
Şimdi canım olur değil mi?
Gel Apo gel.
Ha Selim.
Apo gel.
Geliyorum bekle.
Gel gel.
Selim abi ne oluyor? Selim abi bu var mı ya?
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok.
Abi öyle bir şey mi
Oğlum
Öyle.
var?
content yekin.
Adam birinci oldu.
Selim Bey merhaba geldim.
Merhaba.
Teşekkür.
Aa!
Ersin lan!
Lan!
Oğlum minnak Ersin.
Adam kaçtı kaçtı
Ezdim.
Ersin yoldan çıkar diyorum kanka.
kaçtı.
Aşağı attım.
Çabuk çabuk.
Aşağı attım.
Hayır.
Minnak arabayla.
Helalsin be.
Aa bu sen misin? Tamam geç kanka.
Helalsin.
Helal sana.
Kanka. <laughs> Kanka tank alacaksın.
Ya hain Apo ya. Neyse Selim
Kanka
Kanka geliyor
abinin
onu tut.
geliyor. Selim Bey araya alırız bak her türlü.
arkasından gideceğim. Apo bırak, Apo bırak.
Önümde.
Apo bırak peşimi. Ya arkadaşlar.
Kanka bir dur sen yolu kitle.
Hak mı bu arkadaşlar ya?
Oradan gel. Ha, dur Selim Bey orayı bir merak ettim. Orası nasıl bir yer?
Selim abi.
<laughs> Apo.
Yapma abi. <laughs>
Ersin.
Ya oha ya.
<laughs> Tost oldu Ersin.
Kanka.
Lan bir dakika. Apo, Apo bana bir...
Arkadaşlar.
Patladı.
Ama arkadaşlar yapılır mı?
Kim pa...
Yani ben tur bindirdiğimde neden bu yapılıyor?
<laughs>
Ne kanka niye?
Allah! Önden gidiyorum.
Niye respawn aldın? Hayır.
Hadi
Yapıştır yapıştır tut.
Gel buraya gel.
bakayım. Kendine iyi bak
Tut.
Kanka
Apo.
Apolloo tut.
yakalayamıyorum bu arabayla. Nasıl yakalayayım ya?
Allah Allah Allah. Çok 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 çok.
Yapma be Apo be.
Kanka neyse bunun dönüşü var.
Çok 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 tur bindirdim, tur bindirdim, tur bindirdim, tur bindirdim.
Sıkıntı yapma.
Sağlam bir araçla dön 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 sağlam bir araç.
Tamam tamam. Apolloo önümde durma dur.
Selim. Kanka.
Tamam. Kanka tut.
Selim Bey ya sen ya ben.
Çıkamasın. Aynen. İkimiz de.
Gel.
<laughs> İkimiz de.
Ersin. Ne? Kanka sen burada dur, garanti al, ben bir onu oyalayayım.
Tamam tamam ben durdum durdum.
Gel gel. Gel oğlum kaçma Ersin buraya gel.
Gel buraya.
Lan Ersin.
<laughs> Ersin buraya gel.
Öyle bir şey ya.
Kaçma kaçma.
Ha?
<laughs> Ersin
Ersin.
Arkadaşlar böyle bir şey mi var ama ya?
kaçma.
Kanka sen orayı bırakma, geçecek yandan.
Aa!
Kaçtım.
Ya. <laughs>
Ulan ya.
<laughs>
Kaçtı ya. Apolloo.
Arkadaşlar
Selim ya.
Ya nu, nu o.
iyi olduğum için cezalandırılıyorum ya. Winner yekiyim
Apolloo.
Selim Bey şöyle sağlı sollu dursak ne olur
ben.
Aynen.
acaba ya? Gelsene kanka.
Bence de gel kanka. Aynen.
Gel.
Ya öyle bir şey yok ama ya.
Merak ettim ya.
<laughs> Gel buraya Ersin Yekin.
<laughs> Ersin Yekin.
Gel gel gel.
Neredesiniz abi?
Çirkef Yekin.
<laughs> Abi kimin çirkef olduğu çok belli.
Ya. <laughs>
Çirkef ya arkadaşlar, ben böyle çirkeflik görmedim.
Kanka, kanka hiç kıpırdama. Elbet birimizden geçecek.
Yok yok. Gel gel bana gel bana. Bana gel.
Oo,
Ersin.
Aha düzeldim.
çok güzel. Nasıl düzeldin?
Geri geri gidiyorum. Geri geri gidiyorum.
Kanka düşür onu, düşür onu.
Kanka geri dönemem yasak ama.
<laughs> Yasak yasak yasak.
Etik kurallarımıza aykırı.
Ay ay yasak.
Ya bu ne
Biz çok etik bir takımız
Arkadaşlar.
ya?
arkadaşlar. Ben böyle etiklik görmedim.
Benle uğraştıkça arkadaşlar fark atıyorum. Full tur bindiriyorum ya.
Kanka bu ne ya?
Ay canım senin. Gel gel kanka.
<laughs> Ya bu ne ya? Ya Apolloo
Oo
Gel.
git tamam git git git.
arkadaşlar zulüm olacağım şimdi.
Gel buraya gel.
Git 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 tamam tamam git.
Buraya gel kanka.
<laughs> Kaçtım. Ya Ersin Yekin ya bu ne ya? Ya bu ne abi? Aa düşmedim lan.
Aa, ah be abi bu ne? Bu ne abi?
Düşmedim. Düşmedim.
Ya Ersin kendini de aşağı attın ama ya.
Düş abi. Hayır atmam abi. Ben birinciyim. Atamam.
Apolloo nasıl geçeceğiz orayı?
Abi bu Apo nerede? <laughs> Gizlenmiş Şahin'e bak. <laughs> Gel buraya gel.
<laughs>
Apo gel buraya.
<laughs> Ersin.
Ya ya böyle bir şey yok ama ya.
<laughs>
Pişman mı?
Selim abi geç sen.
Ersin.
Sen geç abi.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Olur mu lan öyle bir şey? Hayır ya.
Olmaz
Ha.
Ya bırak.
tabii ki de Apo.
Olmazmış.
Ya ulan ya.
Ersin ben de düştüm.
<laughs> Arkadaşlar iki ve bir oynuyorum şu an.
Oğlum hadi tamam yeter. Yeter tamam. Lan.
Kanka biz Selim Bey'in on bin abonesine özel kışkırtma yapmıyor muyduk Ersin?
Ay araç değişti.
Oo.
O kanka vur ona, vur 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 vur, geliyor arkanda, düşürürsün.
<laughs>
Selim abi ne yaptın? Ne yaptın o işi abi?
Kavga da söylenmez. Kavga da söylenmez. Lan.
Düşürmüyor kanka. <laughs>
Ya abi bu nedir ya? Oğlum.
İkinciyi.
Ya şu golf arabasını oyundan silmek istiyorum ya.
Ne buldun?
Kanka Ersin sağlı sollu.
Kanka bak.
Kışkırtma. Bak
Lan nasıl
Nasıl ortadan
ortadan
kışkırtma? Ne
geçtim gördün mü?
geçiyor.
kışkırtması? Ya abi
Selim abi niye çarpıyorsun
Kanka onu
ben bittim ya.
ya?
bıraktım ama geç kaldım.
Ben bittim ya.
Aa, geçme geçme Selim dur. Geçemezsin, önden
Oha!
Geçin abi geçin.
geçecek. Aa Ersin sana tur bindirmiş aynı araba.
Aynen.
Gol!
Lan nasıl ya?
<laughs> Selim abi gol.
Tur bindiriliyorum.
<laughs> Selim Bey.
Selim abi golfle gidiyorum ben şu an.
Tamam tamam. Ya şu şu lanet
Ve
Ersin
arabadan
yine geçtim.
yolu kapadım kanka.
kurtulmak istiyorum.
Oha golfle gittim ya. Abi Selim abi fena tur bindirdim.
Şu lanet arabadan kurtulmak istiyorum.
Üzüldüm şu an. Kanka yolu kapa, yolu kapa.
Lan tamam yeter yeter geç ama.
Apo yolu kapa.
Kanka ilk, ilk videoya özel Selim.
Lan yeter geç. Ya bu ne ya?
on bin aboneye özel abone olun arkadaşlar. Sizin için aşağı atıyorum.
Arkadaşlar bu
Ya ne alaka
on bin
tür
ya?
abone.
bu tür profesyonel oynanışları görmek istiyorsanız Ersin Yekin Gaming'e e, bir bakın derim.
Ya tamam oğlum hadi tamam.
O kanala.
Ya bırak ya.
Kanka ama ne dedik? on bin abone olmak üzeresin.
Kanka atsan onu aşağı Ersin.
Kanka nasıl atayım ya?
Nerede abi o?
Arkandayım.
Hayır hayır.
Nerede abi?
Geldi geldi. Golf arabası kanka.
Selim abi o da düştü.
Ya abi bu ne ya?
<laughs> Abi keşke.
Arkadaşlar abone olmaya devam edin. on beş binde Selim'e neler yapacağım.
Selim abi niye bana
Siz düşün.
Oğlum sen niye düş...
açmadın bunu?
Bu adam nasıl düştü ya? Oğlum sen niye arabayı
Kanka.
İkisini düşür.
değiştirmedin?
Kanka orada sana çarptım ya.
Arka
Hani geri geri. Tutmadı ya.
Ulan ya.
abi ta tankı itemez
Tam nerede düştüm gördün değil mi?
Dur
Ama senin için
abi.
bakayım.
değer kanka. İlk abonem benim.
Eyvallah kankacığım.
Ya Ersin yürü git tankmış
Hop.
Apo düş.
ya. Bir oyuna bak.
Tamam.
Apo düş.
Kanka on bin abone özel.
Tamam Apo. A- şey.
Selim Bey'e.
Ersin.
Gel Selim abi gel. Selim abi gel.
Tamam. Tamam. on bin abone
Selim Bey
Gel gel abi.
özel.
inanıyor musun?
Herkes abone olsun. Lan dur bir dakika.
Evet.
on bin olmadım daha.
Ya ama bu çok yavaş. Çok yavaş.
Abi abi on bin olmadım daha bak.
Çok yavaş. Vurma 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 vurma.
Neyse.
Oldum oldum.
Neyse geç abi geç.
Oy tamam ya.
Apo!
Ersin patlamadın mı lan?
Düş abi. Düş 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 düş.
Apo.
Selim!
Apo.
Canım.
Lan aşağı düştüm ya.
Abi neyle geldin ki sen ya?
Kanka bana bulaşma. Şimdi arkadaşlar herkes abone olduysa like atma kısmına geçelim. Selim Bey her düşüş bir like.
Evet. Arkadaşlar. Ah.
Ah!
Aa lan.
Ah!
Ya
Oo!
Geçti.
şeklim kaydı ya.
Abi takım arkadaşına bak ne yapıyor?
Kanka bir dakika lan geçene bak Selim. Vur onu vur, geçirtme.
Al bunu Ersin.
Ulan herkese gider
Lan nasıl ya, minnak arabayla geçti Selim
Ya.
yapıyorum ha.
ya.
<laughs> Ya abi Apo senin yüzünden, bizim yüzümüzden adam birinci oldu ya.
<laughs> Herkese gider yapıyorum. Apo sana da tur bindirdim kanka.
Kanka iyi gel.
Helal et. Gel
Ersin.
Etmiyor.
gel Apo.
Apolloo.
Gel kanka.
Apolloo yok mu buradan çevirmemiz kardeşim?
Kanka ben onu bir aşağı atayım da Apo'ymuş. Al Ersin hadi bir in bir aşağının tadına bak.
Düşmem düşmem ben düşmem ben düşmem ben profesyonelim.
Helal.
Düştü düştü.
<laughs>
Düştüm.
Kanka yolu kapatmak istiyorum müsaadenle on bin abone özel.
Tamam, tamam, tamam kanka. Sıkıntı yok.
Ama abi bu var mı ya?
Kapat kapat. Var var. Öyle bir var ki.
Nasıl var abi?
Lan bir dakika ya.
<laughs> Aşağı yapamıyor, bunu da
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka sen vurursun ona.
yapamadı ya.
Aynı arabasın. Bitir onu.
Kanka gel gel.
Bitir onu Selim.
Gel gel.
Selim abi geç.
Ay, <laughs>
Ersin. Kanka sen devam et.
Selim abi geç ama geç abi.
Helal. Helal helal.
Arkadaşlar bu şekilde birincilik alınır mı ya?
on bin abone.
Alınır alınır.
Gerçekten mi ya?
Alınır. Er, er, Apolloo bana vurma, bana vurma. Aynen.
Aç yolu ya Selim abi gelsin.
Kanka bu taraf bu taraf. Ha üstümüzden geç.
Helalsiniz be.
Oha ya.
Helal hareketi kes.
<laughs> Teşekkür ederim Apolloo.
O taktiğe bakar mısın?
Rica ederim
Apolloo
Arkadaşlar.
kanka. Abone olun Takla King oyun diyorum.
kan kardeşin geldi. Kan kardeşin geldi Apolloo.
Ama arkadaşlar haksızlık ama.
Ersin öyle bir geçiş mi var kanka?
Ersin.
Ha geç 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 geç.
Ersin.
Selim abi ben de geç.
Dur geçiyorum ben.
Bekle abi ben
Tamam.
Dur dur.
de geç.
Yok yok.
Tamam ben onu tutarım daha ol. Sen devam et.
Sen geç. Tamam.
Devam et kanka. O geçemez.
Tamam kanka. Helal sana be.
Ya Apo ayıp ediyorsun ama kanka.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Oo, çirkef yekin. Dur.
Abi ne alaka, ben çirkef değilim Apo
Kanka araba
<laughs>
hayır.
gitmiyor Ersin ittir. Heh. Kanka
Ha ittireyim
Kanka.
ittirsene beni cidden bak.
kanka. Tamam kanka ittireyim.
Beraber gidelim. Sola kıracağım. Solda gideceğim. Sağa dönersen yakalarım bak.
<laughs> Öyle bir şey mi var ya?
İttir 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 biraz.
Hadi ya. Hadi git ama.
Kanka. Bir dakika.
Kankalar geçtim.
Kanka evet evet geçtin hadi.
A, a, e, tamam tamam.
Lan geç işte hadi tuttum onu.
Tamam tamam.
Sağdan geç.
Tamam.
Ha?
Oo geçtim.
Ya.
Geçtim.
Tamam devam edelim kanka.
Geçtim.
Sorun yok, ben tam bir tur bindirdiğim için <laughs> şu an problem
<laughs>
Ya Ersin burada on bin abone diyoruz.
yok.
Sen tur diyorsun ya.
<laughs>
Bak.
Ya tur bindirildim ya.
Ersin bir dakika kurtar ne olur kanka. Buradan vur. Ersin.
Kurtardım kanka, aşağıya düştüm tamamdır.
Ersin.
Ya ama öyle bir şey yok ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Ersin Yekin Gaming.
O ne?
Lan.
Selim Bey ne yapıyor?
Kanka aşağı düştüm. Adama var ya bala
Tam aşağı düştü.
Oha Ersin.
kamyon gelmiş.
Ersin oha.
Apo oy.
<laughs> Düşüşü gördün mü?
<laughs> Helal olsun. Helal olsun.
Helal mi olsun?
Kanka tam
Gel
Helal
tam bir tur
abi gel.
olsun.
diyorum. O ben değilim Selim Bey.
Gel abi gel.
Biliyorum biliyorum.
Gel gel Selim abi helal olsun Selim abi gel.
Aa bana niye vuruyorsunuz oğlum?
Kanka onu da aşağı attım kanka.
Oha Selim abi uzaya gitti.
Gel gel.
Uzaya.
<laughs> Dur geliyorum beyler geliyorum.
Kanka at onu aşağı.
Ya Ersin ye şu fake'leri ama kanka.
<laughs>
Aa!
Selim abi düşer misin
Ya
E sen böyle araba mı
ya?
abi bu ne ya?
değişeceksin şimdi? Gel.
Kanka uçursan onu.
Gel Ersin Yekin.
Helal sana be.
Düşmedi ya. Ben düştüm kanka.
Nasıl düş... Lan nasıl düşmedi ya?
Selim abi profesyonelim diyorum ama.
Adam düşmedi. Baksana düşmüyor.
Lan
<laughs> Üçlü
Abi adamdaki
düştüm ya.
koyuyor.
Ucunda düştüm.
o süper. Süper süper.
Süper.
Kanka bitir onu.
Selim abi yüz level boss
Bitir onu kanka.
Kanka onu ben
gibiyim.
Adamsın
Bak bana
bitireceğim, sen
Apolloo.
bulaşmayın.
geçeceksin tamam mı? Hızlı gel ama.
Adamsın Apolloo. Bitir onu Apolloo.
Hızlı gel. Gel Ersin.
<laughs> Helal sana.
Kanka koş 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 Selim geç.
Helal sana be.
Yolunu aç.
Arkadaşlar.
Helal sana.
Geldim, geri geldim, geri geldim. Gel abi.
Geri gelmedik.
<laughs>
Ay.
Hadi.
Ya kanka tam ucunda yetişti ya.
Yeni gelmedik, geri geldik.
Ya hain.
Selim abi.
Kanka.
Ya Apo git artık ya.
Kanka hadi.
Ama kanka.
Apolloo. Ben şöyle duruyorum kardeşim. Sen şöyle geç abi. Geç geç geç. Vur ona vur ona Apolloo. <laughs> Helal sana. Lan oğlum nasıl kaçırdın ya? Ya ulan yem attın beni ya adama.
Kanka ben de geçeyim ama çok geride kaldım. Bir tur bindirdim.
Selim abi yer ver.
Ya senin Allah cezanı.
Yer ver abi. Ah finish.
Öyle bir şey yok.
Finish.
Finish mi? Kanka bitir.
Hayır.
Ayıp ediyorsun ya. Bir tur daha atsın kanka.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Finish yok, finish yok, finish yok.
Finish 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 finish. Apo arkamdan gelme.
Ya gene mi bu ya?
Kanka finish diyor.
Ne geldi abi, golf mü? Selim abi golf mü geldi? Bir atayım.
Ya yine mi bu geldi ya?
Gel abi, neredesin?
Kanka finish'e gidiyor.
Oha.
Öyle bir şey yok. Kanka tuttum tuttum gel. Hop.
Ersin.
Ya ne yapıyorsun?
Attım kanka. Attım attım
Tamam attın mı?
Kanka.
onu da aşağı attım.
Süpersin. Süpersin ben
Selim Bey
Kanka adamı da
geliyorum.
iki arabayla nasıl tutacağız oğlum?
gönderdi.
Oğlum, oğlum ne yapacağız?
<laughs>
Gel gel ikimiz aynı anda kafalayalım hadi.
Ama Ersin.
Abi bay.
Gel gel.
Yapmayın abi.
Kanka gel.
İki gol.
Hop. Vur kanka ona.
Hadi sen taklit. Ben vurdum hadi bakayım. Kanka
Ya hayır
Helal
gel gel.
ya.
sana be.
Bir daha bir daha.
Kanka yapıştır.
Neyse hileyi açıyorum.
<laughs> Kanka yapıştır.
Ersin. Kanka vurdum.
Evet.
Vur artık.
Al bunu.
Geçmesin.
Yok geçemez geçemez.
Kanka.
Geç.
Kanka kovala. Tersten kovalıyorum.
<laughs> Oğlum finish mi?
Ersin buraya gel. Ersin buraya gel.
<laughs>
Ersin buraya gel.
Finish mi? Finish mi o?
Finish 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 finish.
Kanka rüzgarını aldım.
Ya nasıl finish ya?
Yetişemedim ya.
Apo'ya bak, arkamdan geliyor arkadaşlar. Finish.
Kanka lan yalanmış Selim Bey ya. Formül ile geliyor.
Ya.
Senin yüzünden golfte kaldım Ersin ya.
<laughs>
<laughs> Benim yüzümden mi?
Oo.
Çirkefliğin yüzünden Apo.
Kanka Selim Bey'e yardımcı oluyordum ben.
Rampa araba versus golf.
Ama geçti mi?
Oha. Selim abi.
Selim.
<laughs>
Oha Selim abi görmedim bir ara.
Ersin.
Niye uçmadı?
Kadim dostum bundan sonra Ersin Yekin.
Oo.
Aşağı attı.
Oy.
Tank da gidiyor.
Aşağı mı düştü?
Evet.
Eyvallah. Bana
<laughs>
Bence çok eyvallah deme kanka.
bulaşmayacaksın kanka.
Selim Bey şu an çok tehlikeli.
Niye?
Değil mi kanka? Kanka!
Finish.
Yok öyle bir şey yok.
Finish. Kanka ben de
Yok öyle bir şey yok.
En iyisi çayımı alayım.
tehlikeliyim ha.
Niye lan?
Selim abi dayak yiyecek, iyi izle.
Tamam kanka.
Dayak. Yok yemiyor.
Lan.
Kanka çabuk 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 çabuk.
Düşmedi.
Ay Ersin.
Lan hain Apo ya.
Yine deli kanka.
Çabuk çabuk.
Selim abiye saygıdan yer veriyorum ben şu an.
Öyle bir şey yok Ersin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben de bekliyorum.
Saygı abi, saygı ya.
Apollo'cum bekliyoruz kardeşim seni.
Bize saygı esas abi.
Tamam kanka.
Oo, arkana bak Ersin. Ersin arkana bak.
Hadi eyvallah.
<laughs>
Ersin.
Ya hayır ya.
Apolloo yapma yapma yapma.
Ersin.
Yapma Apolloo ya.
İkisi de düştü mü acaba? Düşmüş.
Evet evet ya. Kanka
Kanka gel.
Ersin.
dönüşte Selim abi bir uğra ya.
Uğradım.
Öyle bir şey yok.
Finish. Oha bu ne?
<laughs>
Ersin.
Tamam tamam Apolloo tamam dur geçeyim.
Tamam kanka devam et. Düşüyorum.
Geçeyim tamam.
Apo sirenleri açtım bak, işim acil kanka.
Sağ solda. <laughs>
Ay gene
Bak uğraşamam
Ya.
attım buraya.
sizinle.
Ersin. Selim Bey bak düzelttirdim seni.
Aa beni kurtardı. Helalsin be.
<laughs> Ersin basket oldu lan
Abi sirenleri aç.
<laughs>
yine deliğinde.
Allah.
Ersin. Öyle bir şey yok Ersin.
Selim abi gider misin ya? Ya değiştir artık şunu ya.
Düşeceksin Ersin.
Tamam abi düşeriz.
Ersin nereye kanka ben geldim.
Düşeceksin.
Ersin.
Yine birinciyim.
Kaçtım.
Geçemezsiniz ki. Ah be seni yakalasam Apo.
<laughs>
Hain seni.
Kaçtım. Oo.
Dönüşte görüşeceğiz abi.
Tamam. Oy manyak la.
Dönüşmeyelim Ersin. İyi ki görüşmedik zaten.
Gelin gelin.
Ay rampa almış, kaç kaç.
Lan bu ne?
Ersin.
Kanka rampa almış.
Ersin beni bırak, arkandakine bak.
Sen bittin Apo.
<laughs>
Ersin
Oha.
Oho.
Oy.
arkandakine bak diyorum
Oo.
Hızını aldım.
Ersin ya.
<laughs> Aa finish.
Oo. Aa, aa, düştüm.
Finishteyim.
Nasıl finiştesin ya?
Finishteyim abi.
Nasıl finish ya?
Gerçekten finish. Şu an finish'i görüyorum.
Hep finish görüyor kanka.
Ya böyle bir şey yok.
Bir de neyle geliyor?
Sakın sakın dur. Ap- Apolloo ile benim kapışmam.
Önceki arabama geçmek istiyorum.
Apolloo ile benim kapışmam yok mu? Lan ne
Oy
Oha geçti abi.
yapıyorsun?
Ersin.
Aa tamam ben de geçtim.
Ya nasıl ya?
Ya nasıl Ersin ya?
Bakalım kim D N F olacak arkadaşlar?
Haydi bakalım.
Ersin Bey niye bekliyorsunuz oğlum? Yolu ters yön yasak kanka, ben beklemedim.
Aa kaldım burada ama ya. Ah
Tamam.
Oo.
be.
<laughs> Aa düşmedi.
Oo!
Oo Selim Bey düştü. Prolar tek atar Ersin.
Düşmedi.
Respawn atma
Ersin bırak geçeyim.
Aa.
gebertirim.
Ersin bırak geçeyim.
<laughs> Bırakma kanka.
Öyle bir şey yok.
on bin abone özel.
iki ve bir attınız bana abi. Neyse adaletli olacağım. Sen Selim abi geç sen. Diğer taraftan geçeydin.
Tamam.
Abi.
<laughs>
Abi neden?
O ikisi birden düştü. <laughs>
Ya sana yol verdim, niye gitmedin?
Lan adamda şey var.
Ah! Finish'e gidiyor abi.
Yok ya ne finişi.
Ha tamam.
Dur bindiriyorum.
Tur bindiriliyorum. Ersin tamam geçtim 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 tamam.
Geç abi geç, bak karışma bana.
Ersin geç abi ne demek? Abisi güzel.
<laughs>
Gel yakala Ersin.
Oo Apo gitti abi.
<laughs>
Yo.
Nasıl gitti ya?
Dedik kanka.
Gitti valla. Hain Apo geçti abi. Şu an tur bindiriyor sana, haberin olsun da. Kanka ne aldın?
Kanka bir şey yok.
Oo.
Ay! Geçiş ya.
Ah <laughs> geçemedi.
Ersin
Neyse geç abi.
Ay!
geçiyorum, Ersin geçiyorum.
Ya geçmiştim. Nasıl ya Ersin?
Geç abi.
Ah ya ya yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu.
Abi niye beni düşürüyorsun? <laughs> Oha ya! Geçti. Apo adama niye bir tur bindirdin?
Lan bu ne?
Formüle gücü kanka.
Ya bu nedir ya?
Ersin geliyor ufak araba.
Bu nedir ya Ersin?
Kanka bak ben ufak arabayım, düşürme o an kanka.
Ersin üçüncüyüm, üçüncüyüm Ersin. Ersin üçüncü.
Kanka geçeyim Ersin.
Helal sana be.
Geç kanka. Hızlandırdım abi Apo'yu.
Kanka.
Nasıl ya?
<laughs> Ben
<laughs>
<laughs>
geçtim ki oğlum. Sel Selim Bey de itfaiye.
Ha öyle mi?
Yok lan, bende yok, bende yok.
He. Neyse ben finish'e gideyim o zaman ya abi.
Üçüncüyüm ben. Üçüncüyüm lan. O o o o.
Ha öyle mi?
Apolloo. Ya abi çabuk.
Abi üstüme düştü ya.
Ha.
Selim abi.
Selim Bey sen nerede nasıl düştün orada kendi kendine ya?
Tamam.
Allah düştüm yine ya. Ya bu ne ya?
Hop.
Kanadı
Finish'i göremiyorum.
Tuttum tuttum tuttum.
kırıklarda bugün.
Kanka.
<laughs>
Çabuk çabuk. Tut onu, tut tut tut.
<laughs> Hadi karar ver.
Ersin ya.
Kanka ben geçeyim şuradan.
<laughs> Ben...
Nereden canım? Ha? Nereden?
Geldi geldi geldi.
<laughs> Düştü düştü.
Ulan çabuk.
Aa!
<laughs> Aa tamam. Tamam tamam.
Lan hain Apo. Kaçtı abi.
Hop. Ya abi bu ne ya?
<laughs> Abi Selim abiye dayak atıyorlar.
Ulan bala bak ya. Kanka finişe gidiyor adam.
Ben, ben hep finishteyim.
Yok o gidiyor,
Dur
Rampa mı abi?
o geliyor.
daha iki tur var aramızda
Aha!
Rampa aldı.
Bir dakika bitiriyorum, bitiriyorum o zaman.
ya.
Rampa aldı, rampa.
Bitiriyorum.
Lan git.
Bitirdim abi.
<laughs>
<laughs>
Bitirdim.
Ulan ya. Helal sana.
Ya nasıl korku var Ersin sende?
Arkadaşlar on dakika önce bitirecektim de neyse.
Apolloo gel. Bak ben aynı arabaya geleyim.
Geleyim.
bir vs bir yapalım.
Tamam. Niye? Sen D N F'sin.
Vallahi bak.
Sana niye bu hakkı vereyim ki?
Kanka bir vs bir yapalım.
Sesin gelmiyor.
<laughs>
Zirvedeyim. Kaç tur bindirmişim?
Apo, rampan nerede Apo?
Kanka rampamı aldılar.
Ha geldi.
Benim rampamı.
Oo lan.
Ah be Selim abi, D N F mi olacaktın?
Abi D N F'im ya.
Bugünleri de mi görecektik?
Harbiden böyle bir şey yok ama ya. Ya tamam Apolloo git ya.
Aha!
Tamam gidiyorum o zaman.
Hop.
D N F, D N F.
Ulan D N F oldum ya.
Ah be
Selim abi o kadar yardım ettim sana.
Belki olmayacağım.
kanka.
Belki olmayacağım.
Niye?
Belki olmayacağım.
Daha üç araba var.
Ne üç arabası oğlum bu şey gel.
Abi en az on araç var Selim abi.
Yok ya, bir araba işte.
Sen oldun
Bu mu?
Finish'i görüyorum aynen.
kanka. Geçemezsin. on beş saniye.
Selim abi bununla finish mi?
Kanka D N F olmayacağım. Evet. D N F olmayacağım.
Aa harbi mi?
Ersin
Ulan
D N F
olmuyor.
bileydim Apo'yu tutardım ha.
olmayacağım. D N F olmayacağım lan.
Olamayacak.
İşte bu be. D N F olmadım.
Kurtardım seni Selim. Teşekkürlerini alırım.
Arkadaşlar D N F olmadım. Efsane bir like istiyorum sizlerden.
Yapıştırın gelsin.
Üçüncü olduğu için sevindi.
Evet, evet.
<laughs> Olsun, en azından D N F olmadık.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Hem Ersin Yekin Gaming kanalında hem de Apolloo T V'de efsane videolar geliyor. O kanallara da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Like attım.
Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.